Kıymetli izleyiciler, hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. E, bugünkü hukuki sohbetimizde boşanmanın genel sebeplerinden olan evlilik birliğinin temelinden sarsılması konusunu işlemeye çalışacağım. E, ondan sonra da zaten boşanmanın genel sebeplerinden e, anlaşmalı boşanma ve e, tarafların anlaşması ve ortak hayatın kurulamaması geliyor. Onları da bir sonraki videoda e, vakit bulursam inşallah bir sonraki videoda açıklayabileceğimi düşünüyorum. Şimdi boşanmanın genel sebeplerinde zina, pek fena muamele, daha önceki bahsettiğimiz zina, pek fena muamele, terk, haysiyetsiz hayat sürme ya da diğerleri gibi belli bir olgu bulunmamakta. Aksine genel boşanma sebeplerinde önceden belirlenmesi mümkün olmayan pek çok olay söz konusu. Bu olaylar belli bir durumun ortaya çıkmasına sebep olunca artık boşanma dava davası açılıyor. Yani birikimler, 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 kanunda özel olarak, olarak sayılmayan ancak bir evlilikte maalesef boşanmaya götüren durumlar bir araya gelince evlilik birliğini temelinden sarsıyor veya boşanmanın bahsettiğimiz diğer e, genel sebeplerine de gidilebiliyor. E, şimdi önceden belirlenmesi mümkün olmayan bir olay kanunun deyişiyle evlilik birliğini temelden sarsmışsa ve bu sebeple eşlerden artık ortak hayatın devam etmesi beklenemiyorsa boşanmanın genel sebebinden söz edilir. Medeni Kanun yüz altmış altıncı maddesinde yer alıyor. Birazdan maddeye de geçeceğiz. Genel bilgilerden sonra konu konu işlerken biliyorsunuz her zaman söylüyorum, kanun maddesi çok önemli. Madde üzerinden açıklamalara başlayacağız. E, Medeni Kanun yüz altmış altıda üç tür genel boşanma sebebinden bahsediliyor. Az önce söylediğim gibi evlilik birliğinin temelinden sarsılması, eşlerin birlikte dava açmaları yani anlaşmalı boşanma ve ya da birinin davayı açtığı davayı diğerinin kabul etmesi. Sanırım pilimiz azalıyor. Kanunu buradan takip ediyorduk. E, ve ortak hayatın yeniden e, artık kurulamaması. Bu sebeplerden biz evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına e, açıklamaya çalışacağız. Evlilik birliğinin sarsılmasında sarsılmaya sebep olan olay ve temelden sarsılmanın varlığını davacı ispat etmek zorundadır. Ancak diğer hallerde e, herhangi bir ispata gerek yok. E, yani e, taraflar anlaşırsa ve ortak hayat belirli bir süresi var, üç yıl, o kurulamazsa artık yeni bir e, Evlilik birliğinin temelinden sarsıldığını ispatına gerek yok. Zaten bunlar oluşuyorsa mahkeme direkt karar veriyor. Ancak en çok davaların dayandırıldığı sebep olan evlilik birliğinin te- temelinden sarsılmasını ispatlayabilme, sarsılması nedeniyle boşanma gerçekleşmesi için davacı tarafının bu iddialarını ispat etmesi gerekiyor davacı tarafın. Ee, aynı zamanda e, evlilik birliğinin temelinden sarsılmasının söz konusu olduğu hallerde davacı temelden sarsılmaya sebep olduğunu iddia ettiği olayları ispat etse bile hakim temelden sarsılmanın bulunup bulunmadığını kendisi takdir edecektir. Temel, temelden sarsılmanın bulunmadığı kanaatine varırsa da boşanmayı reddedecektir ya da kendi takdirinde ayrılmaya da karar verebilir. E, bu ayrılma konusunu da bir gün e, umarım bir gün işleyebiliriz. E, bu bakımdan nispi bir boş, nispi bir boşanma nedenidir. Elbette mutlakla nispi farkını daha önceki videolarda da söylemiştik. Hakimin takdirine e, bağlı durumlar söz konusu varsa nispi iken e, mutlakta ise var olduğu takdirde direkt boşanma kararı veriliyordu. E, bakalım şimdi evlilik birliğinin temelinden sarsılmasına giriş yapalım. Öncelikle kanun maddesinde okuyalım. Birinci ve ikinci fıkrada bahsetmiş bunu. Medeni, Medeni Kanun madde yüz altmış altı ilk fıkrası. Evlilik birliği ortak hayatı sürdürmeleri kendilerinden beklenemi, beklenmeyecek derecede temelinden sarsılmış olursa eşlerden her biri boşanma davası açabilir. Yukarıdaki ikinci fıkrada da yukarıdaki fıkrada belirtilen hallerde davacı, davacının kusuru daha ağır ise davalının açılan davaya itiraz hakkı vardır. Bununla beraber bu itiraz hakkın kötüye kullanılması niteliğinde ise ve evlilik birliğinin devamında davalı ve çocuklar bakımından korunmaya değer bir yarar kalmamışsa boşanmaya karar verilebilir. Şimdi bu maddelerin şerhine geçelim. Şimdi bu hükme göre ortak hayatı sürdürme eşlerden beklenemeyecek derecede evlilik birliğini temelden, temelinden sarsmışsa bu durum boşanma davası açılmasına sebep teşkil eder. Bu boşanma sebebinin var olup olmadığını hakim, hakim takdir edecektir. Diğer bir deyişle bu boşanma sebebi nispi niteliktedir. Ee, aynı şekilde evlilik birliğinin temelinden sarsılması sebebiyle dava açılması e, kusur şartına da bağlı değildir. Temelden sarsılmada her iki eş eşin kusursuz olduğu hallerde de temelden sarsılma söz konusu olabilir.
E, yani e, kusura dayalı olarak bazı hareketler nedeniyle temelden sarsılma da söz konusu olmuş olabilir. Ama aynı zamanda iki tarafın da elinde olmayan sebepler de artık ortak hayatın yürümesini engelliyor olabilir. Bu nedenle her iki durumda da evlilik birliğinin temelinden sarsılması e, sebebiyle boşanma davası açılacaktır. Şimdi bu şartlara baktığımızda öncelikle evlilik birliğinin temelinden sarsılmış olması gerekiyor. Bununla kastedilen nedir? Eşler arasında önemli fikir ve duygu ayrılığının olmasıdır. Evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı hallerin büyük bir çoğunluğu geçimsizlik şeklinde ifade etmek mümkündür. Arkadaşlar bu arada kıymetli izleyiciler, e, bürom merkezi bir yerde, merkezi bir yerde olduğu için de e, birazcık ses gürültü olabiliyor. Artık bunları maruz göreceksiniz, mazur göreceksiniz. E, evlilik birliğinin temelinden sarsıldığı hallerin büyük bir çoğunluğu geçimsizlik şeklinde ifade edilmektedir. Ancak bu her zaman e, geçimsizlik şeklinde olmayabilir. Yani bazı olaylar geçimsizliğe yol açmamalarına rağmen, açmamaya, açmamasına rağmen evlilik birliği temelinden sarsılabilir. Ya örnek vermek gerekirse, örneğin bir kaza meydana gelmiştir. Taraflardan biri, biri evliliğin gereklerini yerine getiremeyecek derecede yaralanmıştır. Ancak buna rağmen eşler birbirini seviyordur. Ee, sevmeye devam ediyordur. Yani geçimsizlik yoktur. Fakat evlilik birliği temelinden sarsılmış sayılabilir. Bu durum bizzat kazaya uğrayan taraftan da hani bunu bir gurur haline getirmiştir. Ben artık yani yapam, ben bu hale geldim. E, evliliğimiz bu şekilde devam edemez. E, ben sana iyi bir eş olamıyorum gibi gurur haline de getirebilir. Bu da evlilik birliğinin temelinden sarsabilir. Aynı zamanda diğer e, hani bu durumda diğer eş acıma duygusu sebebiyle belki boşanmayı istemiyordur. Ancak yaralanan eş e, bunu gurur sebebi yapabilir. Tam tersi de olabilir. Diğer eş, e, kaza yapan eş artık evlilikten beklenen faydaları, menfaatleri, hal ve hareketleri yerine getiremediği için evlilik birliğinin temelinden sarsıldığını iddia edebilir. Elbette ki bu iddiaların hepsinde ispat unsuru söz konusu olacak. Şimdi ikinci şartı nedir? Evlilik birliğinin temelinden sarsılması en az eşlerden biri için ortak hayatı sürdür, sürdürmesini bekle, beklenmeyecek e, derecede olmalıdır. Yani evlilik evliliği temelinden sarsan olay eşlerden her ikisi ya da sadece biri için ortak hayatı sürdüre, sürdürülmeyecek derecede ağır olmalıdır. Davacı açısından şartların gerçekleşip gerçekleşmediğini elbette ki nispi neden, nispi bir boşanma nedeni olduğu için tak, hakim takdir edilecek. Hakim ileri sürülen olguları objektif olarak ortak hayatın sürdürmesi davacıdan beklenemeyecek derecede evlilik birliğini temelinden sarsıp sarsmayacağına bakacak. Eğer bu nitelikte bulmazsa e, Dosyadaki mevcut delillere bakacak, e, bulmaya çalışacak. Yani iddia edilenle ispat edilen deliller birbiriyle uygun mu diye. Eğer bu, bu yönde ikna edici bir delil bulamazsa davayı reddedecektir. Buna karşı ispat edilen olgular davacının ortak hayatı sürdürmesini beklenemeyecek, beklenemeyecek derecede evlilik birliğini köklü sarsacak nitelikte olmakla beraber dava, davalı da dava konusu evliliğin buna rağmen sarsılmadığını ispat ederse, yani bir itiraz etme hakkı vardı ya hani e, madde maddenin ikinci fıkrasında yer alıyordu. Bu hakkını kur, kullanıp eğer e, evlilik birliğinin sarsılmadığını ispat ederse bu, bu derecede de da, bu durumda da dava reddedilecektir. Ancak davalı aksini ispat edemezse bu sefer de boşanma kararı verilecektir. Yani hangi durumların boşanmayı gerektirecek derecede olduğunu hakim hem doktrine, hem mahkeme kararlarına, hem günlük hayata, hem e, işte toplumumuzun örfüne, adetine, e, durumlarına göre karar verecektir. Örneğin eşine kötü muamelede bulunmak, dövmek, sövmek veya herhangi başka türlü soğukluklar, hakaret etmek, başkalarının yanında küçük düşürmek, özellikle bu çok fazla karşımıza çıkıyor uygulamada. Ahlaken düşük bir hayat sürmek, eşinden başkasıyla ilişkide bulunduğu görünümünü yaratmak. Zaten bulunmak ispat edilirse zina sebebiyle açılabilir. Ee, ama bu görünümünü yarattığında zina sebebiyle açılmasa da evlilik birliğinin temelden sarsılmasına gidilebilecektir. Ee, cinsel uyuşmazlık, tarafların birbiriyle cinsel uyuşmaz, uyuşumu yakalayamaması, ondan sonra iktidarsızlık, evin ve çocukların bakımını ihmal etmek, hatta ihmal, ihmal edecek derecede işlerde çalışmak, bunlar da olabiliyor. Bunlar köklü sarsılmalar sayılabilir. Aynı zamanda eşlerden birinin kendi kusuru olmaksızın tehlikeli bir hastalığa tutulması da olabilir. Bulaşıcı bir hastalıktır, tehlikeli bir hastalıktır. Bunlar da boşanma, evlilik birliğinin temelden sarsmış sayılacaktır. Ondan sonra eşlerden birinin diğerinin kısıtlanmasını talep etmiş olması, yani baskılar, ne bileyim her konuda olabilir. Sosyal hayatını, sosyal çevresini baskılamak isteyebilir. Ailesiyle olan iletişimini, arkadaşlarıyla olan iletişimini baskılayabilir. Çalıştığı iş noktasında gereksiz yere baskılar yapabilir. Onun dışında e, ne bileyim çocuklar konusunda, atıyorum çocuk istemesi konusunda bir tarafın e, çok fazla çocuk istemesi boşanma sebebi olabileceği gibi diğer tarafın hiç çocuğu istememesi de yine baskı sayılacak ve boşanma sebebi sayılacaktır. En azından evlilik birliğinin temelinden sarstığını e, gösterecektir. Bunun dışında eşler arasında yaş farkının büyük olması ve uyuşmazlığa neden olabilir. Karı koca arasında dini veya milli e, milliyet farkı, din farkı bulunabilir. E, ka-, örneğin e, Kadının çocuklarına üvey çocuğu vardır mesela. Taraflardan birinin üvey çocuğudur. Eş, kadın veya erkek onu istemiyordur, ona bakmıyordur. Bu da evlilik birliğini elbette ki kendi çocuğunu istemediği için, yani taraflardan biri diğerinin çocuğunu istemeyeceği, istemediği için bu da evlilik birliğinin temelinden sarsacaktır. Yani bunlar, bu az önce bahsettiklerim Yargıtay tarafından evlilik birliğinin temelinden sarsan e, sebeplerden gösterilmiştir. Yine bu çoğaltılabilir. Şu an aklıma e, gelmiyor ancak e, bir sürü durum olabiliyor uygulamada. E, başka bir sebebe geçelim. Davalının davacının daha kusurlu olduğu itirazını ileri sürmemiş olması ya da sürülen itirazın kabul edilmemiş olması. Madde ikiden bahsediyoruz. Az, e, fıkra ikiden bahsediyoruz. Az önce e, bahsetmiştim. Eğer davalı aksini iddia ederse, evlilik birliğinin temelinden sarsılmadığını söylerse ve bunu da ispat ederse dava reddedilecektir. Ancak herhangi bir itirazda bulunmamışsa veya itirazda bulunmuş ancak bu itirazı kabul edilmemişse o zaman evlilik birliğinin temelinden sarsıldığına kanaat getirilecektir. Ee, bunun dışında ne diyebiliriz? Davalı ister kusurlu olsun, yani taraflardan biri, örneğin e, davalı, şimdi davacı bir dava açtı evlilik birliğinin sarsılması nedeniyle, davalının da kendinde kusurları var. Ancak ister kusurlu olsun ister olmasın açılmış olan bu boşanma davasında temelden sarsılmaya sebep olan olayda e, daha kusurlu olduğunu, yani davacının bahsettiği olaylarda daha kusurlu olduğunu, davalının az kusurlu olduğunu ispat ederse o zaman da bu itiraza, e, bu itirazda kabul görürse dava yine reddedilecektir. Yani burada tarafların hangisi, ikisinin de kusurlu olup olmadığının bir önemi yok. Ancak bahsedilen olaylarda davacı daha kusurluysa ve davalı bunu ispat ederse dava reddedilecek. Ancak davacı davalının kusurlu olduğunu ispat ederse, davalı da buna yaptığı itirazlarda yani yerinde görülmezse bu durumda da boşanma davası kabul edilecektir ve boşanmaya karar verilecektir. Davacıdan boşanmak istemeyen davalı davayı uzatmak için e, ya da uzatmak amacı e, taşımamaz, taşımasa da sırf davacıyı bıktırmak adına veya ondan çıkar sağlamak adına bu itirazını kullanabilir. Ancak madde e, maddenin ikinci fıkrasında demiş ki bununla beraber itiraz hakkın kötüye kullanılması niteliğinde ise ve evlilik birliğinin devamında davalı ve çocuklar bakımından korunmaya değer bir yarar kalmamışsa boşanma kararı verilebilir. Yani bu durumda şöyle yorumlamamız gerekiyor. Artık davalı hani E, davacının çok fazla kusuru bulunmamasına rağmen, kusuru bulunmamasına rağmen e, davalı sırf sürüncemede bırakmak, davayı uzatmak, davacıyı bıktırmak için itirazlarda bulunabilir. Ancak bu da hakkın kötüye kullanılması niteliğinde sayılacak ve e, boşanma kararı verilecektir. E, genel olarak evlilik birliğinin temelinden sarsılması bu şekilde, bu e, detaylara sahip. Özellikle bu davayı açmadan önce Yargıtay kararlarında bu konuya benzer durumlar var mıdır? Daha önceden böyle bir e, Yargıtay kararlarında böyle bir konu geçmiş midir? Yargıtay'ın buna yönelik düzenli takip ettiği bir içtihat, bir görüş var mıdır? Ya da e, tam tersi, aksi görüşler artık ön plana çıkmaya başlamış mıdır? Ondan sonra e, yine sosyal politikalar gereği, insanların birbiriyle davranışları, kendi örfümüz, geleneklerimiz gereği bu e, hareketler artık e, tarafların birbiriyle beraberliğini, bir ilişki yaşamasını çekilmez hale getirmiş midir, getirecek midir? Bu gibi durumların e, dikkate alınması gerekiyor. Yani dava açarken özellikle e, yapılan iddialar ispat edilmeyince davalar reddediliyor. Yine aynı şekilde kendi içerisinde bazı e, detayları var, hukuki detayları var, usulü detayları var. Bunlar yerine getirilmeyince maalesef davalar reddedilebiliyor. Yine karşı tarafın kötü niyetli, yani davalı tarafın kötü niyetli bir şekilde davayı uzatmaya çalıştığı ispat edilemezse, takip edilemezse bu sefer davalının görüşü ön plana çıkabiliyor. O zaman da haklıyken, davacı haklıyken haksız konuma düşüyor ve davası reddedilebiliyor. Yani diğer sebepler mutlak sebeplerken ve belirli bir olgudan, belirli, belirli bir olaydan, vakadan bahsedilirken evlilik birliğinin temelinden sarsılması her türlü olay olabilir ve her türlü e, her türlü olay da bu boşanma sebebine neden olabilir. Örneğin birkaç araştırmamda denk gelmiştim. E, düğün esnasında taraflardan biri, gelin düşüyor ve düştüğü takdirde, düştüğü zaman diğer tarafın, damadın ailesi dalga geçiyor, gülüyorlar ve böyle bazı e, alay edici ifadeler kullanıyorlar. Sırf bu nedenle boşanma gerçekleşmişti. Örneğin, yani kanunda sayılmamış ama hayatta karşımıza çıkabilecek bir şey. Geçenlerde bahsetmiştim. Eşlerden birini örneğin alay edecek e, kelse veya gözleri şehlaysa Bu gibi unsurlarla dalga geçecek ya da bir sakatlığı varsa bu sakatlığında dalga geçecek ifadelerin kullanılması da evlilik birliğini temelinden sarsabilir. Bunun dışında aklıma gelen e, örneğin e, misafirlere kötü davranılması. Taraflardan birinin ailesi geliyordur, arkadaşları geliyordur. Bunlar hep bir arada e, olduğunda e, diğer eş e, kötü davranıyordur, istemiyordur, istemediğini açıkça veya bazı tavırlarıyla belli ediyordur. Bu da e, o eşin arkadaşlarıyla, ailesiyle olan muhabbetini zedeliyordur. Bu durumlar da evlilik birliğini temelinden sarsabilir. Bu gibi hayattan bütün durumlar e, boşanmaya neden olabilir. Evlilik birliğinin temelinden, temelinden birliği sarsabilir. Bu nedenle bunları açıklayıcı ve ispatlayıcı şekilde dile getirerek e, dava, davanın açılması gerekiyor. Aksi halde e, maalesef davalar reddolacaktır ve davaların uzamasına neden olacaktır. Yani ha, aklıma geldi. Örneğin e, uzun süreli bir şekilde cinsel birlikteliğin yaşanmaması. Bunlar da, bu da evlilik birliğini artık e, e, evlilik birliğini temelinden sarsacak, ortak hayatın kurulamamasını sağlayacak. E, bu gibi durumlar söz konusu, yani daha bu skala o kadar geniş ki e, her, yani geniş bir perspektiften bakmak gerekiyor. Maalesef her durum, her durum özellikle üst üste tekrarlandığında ve insanları artık e, beraber diyalog kuramayacak hale getirmeye başladığında e, evlilik birliğinin temelinden sarsacaktır. Örneğin e, eşlerden biri sürekli, erkekten bahsedelim. Erkek erkek olan eş, yani koca, erkek arkadaşlarını sürekli eşi istememesine rağmen, karısı istememesine rağmen sürekli eve getiriyor olabilir. Ve bu, bu artık evlilik birliğinin temelinden sarsacaktır. Ortak hayatı çekilmez hale getirecektir. Bununla ilgili Yargıtay kararları da vardı. Şu an künyesini tabii ki hatırlamıyorum. Ancak bu ölçüde demek istediğimi anlatabilmişimdir. Bu ölçüde olan bütün olaylar evlilik birliğinin temelinden sarsabilir. Bu sarsılmanın bahsettiğimiz unsurları yerine getirilirse ve davalı da itiraz etmez ya da itirazını ispat edemezse boşanma davası sonuçlanacak ve mahkeme tarafından kabul edilecektir. Bu haftaki konumuz da bu şekildeydi. Ya bir sonraki videoda muhtemelen anlaşmalı boşanmadan bahsederim. Belki eğer vakit kalırsa ortak hayatın kurulmaması, o da kısa ancak o da kendi içerisinde bazı detaylar içeriyor. Onları da açıklamaya çalışacağım. Umarım hukuki sohbetimizden memnun kalmışsınızdır, faydalı da olmuştur. Hepinize iyi ve mutlu bir gün diliyorum.